Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Evet, güzel bir hafta olsun. Yine söylüyorum sizler için inşallah. Evet, Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumlu olacağım sevgili akrepler. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. Alacağınız küçük küçük paralar var. Haneye doğru gelen böyle çok büyük para değil ama böyle sanki 3 ayrı yerden ya da 3 kere de alacağınız para var. Onu söyleyebilirim. Bir takım şeylerden, sıkıntılardan böyle yavaş yavaş kurtuluyor olacaksınız ama içinizde bunların böyle hani gitse bile tortuları kalmış. Bu birazcık birilerine kırgınlığınız, kızgınlığınız olabilir, affedemedikleriniz olabilir. Ya da böyle sorunları böyle zorlanarak halledebildiğiniz için onun bir yorgunluğu olabilir açıkçası. Güzel bir göz aydını var. Bazı akrepler için evlilik yolu var. Sanki böyle evliliğe yeni bir evliliğe adım atılıyor. Yani yeni bir hayat var önünüzde. Evli olanlar için de çocuk haberi alınabilir. Bunlarla ilgili gelişmeler var. Bazılarınız için de bu yenilik bir ev taşıma veya işte evin içinde bir takım yenilikler olabilir. Birazcık böyle şeylere dikkat etmeniz lazım. Böyle ev kazaları falan olur ya, işte bir yerinizi kesmek, bir şeyler ya da işte ne bileyim yani ev kazaları ile ilgili dikkatli olun. Belki hafif düşme gibi bir durum da olabilir. Buna dikkat edin. Böyle rampa bir yol çıkmış. Yani bu yol sanki ya bir şeyleri başaracaksınız. Bir şeyleri başarıyorsunuz ama gerçekten o kadar çok zorluk çekmişsiniz ki artık böyle o başarmanın tadını bile belki alamayacaksınız ya da o başarmayla ilgili o hani şevkiniz kalmayacak. Hani bir şey elde edersiniz ama elde ettiğiniz an onun tadını çıkaramayacaksınız. Harika bir dönem bekliyor sizi.
Gerçekten hani bazı arkadaşlar da Akrep Burcu için de yazanlar oldu galiba. İşte hani diyordunuz oldu olmadı falan değil diyenler var. Hatırlıyorum Akrep'te de yazanlar vardı. Şimdi bu genel bir fal. Araya girmiş oluyorum ama kusura bakmasın akrepler. Bu genel bir fal, genel bir yorum. Bu burçlar için de geçerlidir. Geneldir yani size özel. Hani mesela beni izleyen birisi var, bir arkadaş. Sana özel bakılmadı bu. Bunu söyleyen arkadaşlar için de geçerli. Onlara özel bakılmadı. Bu genel bir fal. Tabii ki bu astroloji de öyledir, burçlar da öyle. Geneldir yani çünkü herkes özeldir. Herkesin kendine göre bir haritası vardır. Her akrep aynı şeyi yaşamaz. Her akrep aynı değil ya da diğer burçlar için de onu söyleyeyim. Zaten bunu yazan arkadaş mesela dediğiniz hani hep diyordunuz falan gibi bir şeyler var herhalde. Hatırlamıyorum şu anda. Sen bence tam akrep <laughs> olmayabilirsin. Çünkü akrep böyle her şeyden etkilenmez. Yani mücadele edeceksin. Allah'a bırakacaksın. Yani hani ben söyledim oldu olmadı kısmı değil. Bir de yani bırakmayacaksın bazı şeyleri. Bir akrep şeydir, tuttuğunu koparır yani. Yani onun için beni akrep diye dinliyor olabilirsiniz ama haritanızda başka şeyler vardır ya da ona göre yetiştirilmişsinizdir. Öyle düşünün. Neyse akreplere geçelim tekrar. Şimdi dediğim gibi bazı zorlukları aşarak bir şeyleri elde edeceksiniz. Hayatınızda ne istiyorsanız hepinizin farklıdır. Ne bileyim biriyle evlenmek, bir işte başarı, bir ev almak, bir araba almak, bu her şey olabilir. İstediğiniz bir şeyi elde ediyorsunuz. Akrepler elde eder isterse elde ediyorsunuz Allah'ın <laughs> izniyle. Elde ediyorsunuz çünkü çabalar yani bırakmaz. O yüzden diyorum yani değilse olur olmaz tabii ki. İlla hayatımızda her uğraştığımız şey de başarı getirmiyor ya da istediğimiz gibi olmuyor. Oraya ulaşıyorsunuz ya, bir şeylere sahip oluyorsunuz ama ya ruh olarak oraya ulaştığınız zaman, elde ettiğiniz zaman daha böyle değişeceksiniz. Belki o kadar hırslı olmayacaksınız, elde edeceksiniz. Atıyorum bir başarı istiyorsunuz, bir başarı beklentiniz var. Oraya çıkacaksınız, elde ettiğiniz neyse. Ama hani o hırslarınızdan belki arınacaksınız. Sizin anlamında sizin için iyi bir şey aslında. Bence birçok akrep için şunu söyleyebilirim. Negatif yönlerini törpüleyecekler. Yani belki çok inat ettikleri şeylerde artık inat etmeyecekler. Yani artık akrepler evet ama hani öncesinde uğraştığınız ne varsa bununla ilgili başarı var. Bence akrepler için güzel bir zaman. Ben bilmiyorum, ben öyle de hissediyorum. 2025 için de öyle.
Güzel bir zaman, güzel bir sene. Evet, zorlukları var mı? Vardır mutlaka ama siz zaten o içinizdeki şeyi kaybetmemeniz gerekiyor. Burada bir şeyleri elde etme var. Bakın bu her türlü herkesin yaşamına göre farklıdır. Siz istediğiniz bir şeye sahip olacaksınız sevgili akrepler. Ama ondan sonra böyle bir sakinleşeceksin, bir dinginleşeceksin. Ne bileyim böyle bence akrepler ruh olarak da değişecekler gerçekten. Dediğim gibi kırıcılarsa daha böyle sakin olacaklar. Daha böyle hani böyle hırslılarsa daha böyle kadersel olacaklar. Böyle kadere bırakacaklar birazcık bazı şeyleri. Yani maneviyat anlamında daha çok zenginleşeceksiniz. Yani böyle bir dönem var. Ama tabii ki hani yaptığınız, uğraştığınız şeylerin karşılığını alacaksınız. Yaptığınız şeylerin karşılığını alacaksınız. O zorlukların bedelini ödediğiniz şeylerin karşılığını alacaksınız. Ama ruhsal olarak gerçekten olgunlaştığınız zamanlar bence. Belki de hani bazılarınızda bir sağlık sorunu yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşadınız. Bunun şeyi de olabilir. Yani sağlık önemliymiş falan da diyebilirsiniz. 28 rakamı çıkmış. Böyle bir artık ayın 28 mi 28'li bir numara mı bilmiyorum. Güzel bir haber var. Çevrenizde bazı kişileri elemişsiniz. Çevrenizdeki bazı insanların gerçek yüzlerini görmüşsünüz. Zaten anlıyordunuz, hissediyordunuz belki. Ama hani konduramıyordunuz. Anlamışsınız ve bazı insanlara biraz da sizin bazı çabalarınız birilerine inat. Yani destek görmemişsiniz, birilerine inat, başarılı olacaksınız. Ne bileyim bazı haksızlıklara uğramışsınız, birilerine inat, böyle bir şey. Yani bir hırs içerisindesiniz. Aslında bunun şeyi böyle takdir göreyim, param olsun falan. Tabii o da vardır da o ikinci sırada. Asıl birilerine bir şeyler ispat etmek için. Ama onlar da size bir şeyler yaptıkları için, size haksızlık yaptığı için, sizinle ilgili bir takım problemleri olduğu için birazcık bu durumdasınız. Belki ailenize bile bu, annenize babanıza bile bunu ispatlamak isteyebilirsiniz. Bir erkek var, burun kısmı birazcık büyük bir erkek var. Böyle bir erkekten de bir destek var ama yani bu erkek size bir haber mi gönderiyor, bir haber mi veriyor? Yani bununla ilgili bir şey var. Ya da bir destek alacaksınız bu adamdan. Bu dediğim hani 28 rakamı var dedim ya, 26 ya da 6'ya da benzettim. Bu rakam belki bu kişinin numarası ya da o zamanda alacağınız bir haber olabilir. Bir erkek. Burnu birazcık böyle büyük gibi.
Böyle düzenli, muntazam bir burnu yok bunun. Kavisli gibi sanki. Böyle bir erkekten güzel bir haber var. Destekleniyorsunuz aslında. Ya bir şeylerin karşılığını alacaksınız. Yani ektiğinizi biçeceksiniz. Bir şey hasat. Yani nasıl söyleyeyim? Uğraştığınız ne konu varsa bununla ilgili size bunun meyveleri verilecek. Yani bu bir mahkeme olayınız olabilir, hakkınız olan bir şey olabilir. Siz bir şeylere sahip olacaksınız ve bu dönemde bakın sizde şey var. Resmen bir koruyucunuz mu var ya da bu dönemde söyleyeceğiniz sözlere dikkat edin ya da bu dönemde tabii ki her zaman ediyorsunuzdur mutlaka ya da etmiyorsanız da edin, dualarınız kabul olacak. Yani bir hayır yapın ve bir koruyucunuz olduğunu unutmayın. Kendinize güvenin. Gerçekten çok destekleniyorsunuz. Manevi anlamda da güçleneceksiniz. Güçlüydünüz, belki daha da güçleneceksiniz. Diyorum ya, bir şeyleri elde etseniz de bir olgunluk olacak üzerinizde. Yani bir şey elde ettiniz, başardınız, bir şımarıklık olmayacak üzerinizde. Yani bir olgunluk olacak, yani bir dinginlik olacak. Gerçekten ruhsal olarak bence akrepler bayağı bir değişiyor. Biraz da ilahi adalet tecelli edeceği için herhalde. Aa Allah'ım ya sen beni unutmamışsın. Sen beni görüyorsun. Şey anlamında söylüyorum. Haşa. Hani unutmamışsın derken hani olmuyor. Bir türlü işte Allah'ım bana yardım etmiyorsun falan diyorsanız desteğini göreceksiniz. Ya da işte haksızlık yaptı. Bu onlar orada haksızlık yapanlar rahat, keyfinde dediğiniz durumda şimdi size denecek ki evet senin hakların alınıyor. Senin hakların alınma zamanı geldi. Yani güzel. Bu da sizi olgunlaştıracak ya, diyeceksiniz ki Allah'ım sen ne kadar büyüksün. Çünkü bazı haksızlıklara maruz kalmışsınız gerçekten. Bu ailenizde olur, iş yerinizde olur ya da işte çevrenizde neredeyse bir haksızlık durumu söz konusu. Ha, bir akrep olarak siz yaptıysanız siz de bedel ödersiniz. Yani böyle düşünün. Ama daha çok sanki sizin bir takım şeyleriniz varmış gibi alacaklarınız var. Ha, belki maddi anlamda alacaklarınız bile olabilir. Bekliyorsunuz gelmiyor, bekliyorsunuz gelmiyor. Senelerdir kandırılmış olabilirsiniz. Biri sizi kandırmıştır, dolandırmıştır, paranızı almıştır. Bu da olabilir. Yalnız hane içinde bir erkeğin bir sıkıntısı mı var? Bir erkeğin bir ya da bu erkekle ilgili bir sıkıntı duyabilirsiniz. Ya da Bunun sağlık sorunu mu var ya da bu mu size sıkıntı veriyor? Yani bununla ilgili bir haber var ama pek şey değil, tatlı bir haber değil. Hani çok çok kötü bir şey de demiyorum ama hatta bakın şunu söyleyeceğim. Bu erkeğin, erkeğe benzettim ama bunun yüzünde bir yara mı var? Çukur mu var? Hani böyle bariz yüzünde bir şey var bu adamın. Adam diyorum ama daha çok adama benzettim. Kısa saçlı falan gibi ama böyle yüzünün yan tarafında bir çukur, bir yara, bir şey var bu kişinin ya yüzünde. Yani bu böyle bir şey yoksa da belki bu kişi bir operasyon mu geçirecek ama yüz kafası çıkmış çünkü bunun. Böyle bir durum var. Ama çok çok küçük küçük paralarınız var sevgili akrepler. Yani büyük <laughs> paralar değil ama küçük küçük paralar var ve yollarınız var. Hiç durmayacaksınız. Geliyorsunuz, sonra bir şey oluyor, onu halletmeye gidiyorsunuz, onu halletmeye gidiyorsunuz. Ya da bir rutine bağlamanız gereken bir durum var. Ne bileyim bir hastane durumu, çalışma durumu ya da bir evrak işiniz var. Gidiyorsunuz, olmuyor. Tekrar sonra birkaç gün sonra tekrar git gel durumları sanki şey gibi böyle durumlar var. Gidip gelme durumları söz konusu. Bu tarif ettiğim kişi gözleri ya dışarıya doğru çıkık gözlü bir insan ya da gözlüklü. Onu da gördüm şu an. Valla erkeğe benzettim ama bilmiyorum, kısa saçlı bir kadın da mı olabilir bu? Onu çözemedim. Bununla ilgili bir sıkıntılı durum olabilir. A harfi olma ihtimali var sanki. Evet. Şu da olabilir. Böyle birinin belki rahatsızlığı vardır, bir yakınınız. Onu kendi hanenize getirip ona bakabilirsiniz. Bu da olabilir aslında. Ya da işte haneden birinin böyle bir durumu olabilir. Belki bir operasyon, bir rahatsızlık da olabilir. Ya da bunun kendiyle ilgili, çalışan birisi işle ilgili falan da olabilir. Böyle bir durum var. Ama dediğim gibi yüzünde böyle yan kısmında sanki yüzünün yan tarafında bir yara mı, iz mi, çukur mu artık böyle bir ben mi bir şey var sanki bunun. Bir de Bir paylaşımınız olacak sevgili akrepler. Bir paylaşım. Hani sana bu, sana bu, sana bu. Bir paylaşım. Belki de çalışıyorsanız iş yerinizden bir ikramiye alabilirsiniz. Böyle kaç kişiyseniz. Yani bir ya da işte bir şey işinizle ilgili bir konu vardır. Aa, bundan prim kazanırsınız böyle birkaç kişi. Ama paylaşımlı bir şey bu. Sana bu, sana. Yani böyle dağıtılacak olan bir o paydan siz de alacaksınız. Hanenize böyle bir şey geliyor. Bu aile içinden birinin bir durumu da olabilir ya da işte ne bileyim evlisinizdir, eşinizin tarafından da paylaşılacak olan bir şey var. Yani bir paylaşım ortada. Artık bilmiyorum, bazılarınız belki evlilikle ilgili bir ayrılık durumu var. Bu mal paylaşımı, artık ne paylaşımıysa bir paylaşım var. Ama insanları böyle bayağı bir ayıklamışsınız gibi duruyor sevgili akrepler. Evet, umarım güzel bir hafta olur sizler için de. Yine söylüyorum, hani burada size şey düştü ama bütün burçlar için söylemem gerekiyor aslında. Yorumlarımı genel olarak dinlerseniz çok sevinirim. Çünkü bu kişiye özel bir şey değil, genel bir yorum, ona göre dinlerseniz ve güzel düşünün, güzel olsun. Bir de insanları böyle kim olursa olsun böyle eleştirip aşağı çekmenize hiç gerek yok. Bir de memnun olmadığınız yerlerde kalmayın bence. Gerçekten bunu yapan arkadaşlar için söylüyorum. Yine de ne diyeyim, Allah güzellikler nasip etsin sizlere de. Hoşça kalın, görüşmek üzere.